Fırat Üniversitesi iki bin on altı yılı Haziran ayında gerçekleşecek olan rektör adayları sıralamasını belirleme seçimine aday olan Profesör Doktor Bilal Üstündağ yaptığı açıklamada, yarım asırlık yükseköğretim geleneğine sahip olan Fırat Üniversitesi'nin zengin potansiyeline rağmen kuruluş yıllarından bu yana geçen zaman içerisinde ciddi hamleler gerçekleştirememiş olduğunu ve klasik bir şehir üniversitesi olmaktan öte bir dinamizm yakalayamamış olduğunu söyledi. Üstündağ, YÖK tarafından iki bin on beş yılı içerisinde yapılan bölgesel kalkınmada üniversitelerin rolü temalı toplantıda, üniversitelerin bulundukları şehir ve bölge odaklı misyonlarının bulunması, gelecek tasarım ve faaliyetlerinin planlanmasının gerekliliği görüşü ve değerlendirmeleri ön plana çıkmış olduğunu belirtti. Türkiye'nin yönelmiş olduğu iki bin yirmi üç hedeflerine Fırat Üniversitesi'nin de katkı sağlaması ancak ehliyetli, liyakatli, adaletli ve katılımcı yönetim anlayışına sahip kadrolarla mümkün olduğunu söyleyen Üstündağ, milli birlik ve beraberlik ruhu içerisinde üniversitemizi daha ileriye taşıma duygu ve düşünceleriyle rektör adayları sıralamasını belirleme seçiminde aday olduğumu bilgilerinize sunar, bu seçimin üniversitemize başarı getirmesini temenni ederim dedi.